İsveç Klinik'ten herkese merhaba. Göğüs, kadınların psikolojisini ve dış görünüşünü etkileyen en önemli şeylerden bir tanesidir. Göğüslerin çok büyük, çok küçük ya da sarkık olması bizler için oldukça büyük bir problem. Fakat bunlardan kurtulmak için yaklaşık bir saat yeterli. Bir saatlik bir operasyon sonucunda hayal ettiğiniz göğüslere kavuşabilirsiniz.
Vücut yapısına göre küçük kalmış göğüsler kişilerde psikososyal problemler yaratılmaktadır. Bu tip durumların çözümünde ise altın standart silikonla meme büyütmedir. Silikonlar bilinenin aksine kişilerde herhangi bir rahatsızlığa neden olmaz. Şöyle kanser riski yoktur. Silikon implant kullanımının veya süt emzirme engel teşkil etmemektedir. Bu nedenle de çok güvenli bir şekilde silikon implantlar kullanılabilir. Operasyon hastane koşullarında genel anestezi altında gerçekleştirilir. Ortalama bir saat kadar sürer. Gayet doğal görünümlü göğüsler elde edilebilir. Bu teknikle iki çeşit silikon vardır. Biri yuvarlak, diğeri anatomik dediğimiz silikonlar. Bu sizin vücut yapınıza göre ve en uygun olanı ve karşılıklı hekim ve hasta görüşmesi esnasında ortaya konulacak bir durumdur.
Sizler de göğüs estetiği hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz bize WhatsApp numaralarımızdan ulaşabilir, bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Hoşça kalın.